Beni bile yazmış vallahi.
Okudun mu yoksa?
Ne ya?
Bana numara yapma Sevda.
Koray okumadım. Ama şaşırdım yani. Senden böyle duygusal aksiyonlar beklemiyordum. Böyle günlük yazmalar falan.
Hani okumamıştın?
Ya okumadım ama günlük olduğu belli oluyor sonuçta. Onun içinde ne aşklar ne sırlar vardır şimdi.
Ya sen kendi işine baksana.
Koray ben kendi işime bakacağım da senin yüzünden bakamıyorum. Geç kalacağım Burak'ın seçmelerine.
Abim çıkıyor.
Vallahi Koray abini falan bekleyemeyeceğim, ben gidiyorum.
Ya abim çıkıyor. Ya çıktı diyorum sana. Ya Sevda. Sevda nereye gidiyorsun Sevda? Ya nereye gidiyorsun ya? Gelsene şuraya.
Koray geç kalıyorum.
Koşarak mı yetişeceksin? Gel ben seni bırakırım hadi.
Yok istemez.
Ya ben seni bırakırım, bir şey olmaz hadi. Hadi.
İyi tamam hadi.